Arkamdaki sanatçıyı tanımayanınız yoktur herhalde. Hakan Peker. Hakan Peker de saplantılı hayranıyla başı dertte olan sanatçılar kervanına katıldı. Onu söyleyeyim. dört yüz seksen ayrı hesap açan saplantılı bir hayran bu. dört yüz seksen ayrı hesaptan tehditler yağdırdı, taciz etti ve tabii Hakan Peker'i de canından bezdirdi. İşte e, en sonunda ünlü popçu şikayet etti ve hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Saplantılı aşık bir dahaki duruşmaya katılmazsa, mazeretsiz katılmazsa polis zoruyla getirilecek.
Ateşini yolla bana. Mor alevler içindeyim bilmesen de, daha daha soku bana. Benim sana geldiğim gibi bana gelmesen de.
Tam dört yüz seksen ayrı hesap açtı, aşk mesajları yolladı. Karşılık bulamayınca da hakaretler edip evinin önüne kadar gitti. Ünlü popçu Hakan Peker'i hayatı zindan eden platonik aşık Tuğba Balcı'nın yargılanmasına başlandı.
Geceleri uyumadan iki mesaj at, senden haber alamadan yatamam rahat. Tarihe bir bak, kime kalmış ki hayat.
Türk pop müziğinin efsane isimlerinden şarkıcı Hakan Peker'in başı platonik aşığıyla dertte. Peker'e bir türlü ulaşamayan Tuğba Balcı sonrasında onu düşman gibi görüp hayatını alt üst etmek için yapmadığını bırakmadı. Sosyal medyada dört yüz seksen ayrı hesap açıp sürekli Peker'i hedef aldı.
Ama çektiğim yeter, yaptığın yanına kaldı bu sefer. Hep kötüye mi zafer?
Açtığı onlarca hesaptan ayrı ayrı Hakan Peker'e aşk mesajları attı. Karşılık bulamayınca da küfür ve hakaret içerikli yorumlar yapmaya başladı. Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de Hakan Peker'in oturduğu sitenin önüne gelip evinin fotoğraflarını çekti ve bunları tehdit için kullandı.
Gel benim o, sözlerim o, gecelerim kalsın gündüzlerim o.
İşte o saplantılı hayran hakkında kişilerin huzur ve sükununu bozma, hakaret ve özel hayatın gizliliğini ihlal suçlarından soruşturma başlatıldı. Platonik aşık hakkında on üç yıl on bir aya kadar hapis cezası istemiyle dava açıldı.
Ama çektiğim yeter, yaptığın yanına kaldı bu sefer. Hep kötüye mi zafer?
Tuğba Balcı bu dava sonrasında da rahat durmadı. Ünlü şarkıcıya yönelik tacizlerine hiç ara vermeden devam etti. Bu kapsamda farklı soruşturmalarda geçiren saplantılı aşık, uzaklaştırma kararlarını ihlal ettiği için ceza bile yedi.
Bir efsaneydi, efsaneydi senle beraber olmak. Gözlerinde buluşup ellerine dokunmak. Saatlerce uzanıp Hep yanında kalmak bir efsane, senle beraber olmak.
En son İstanbul Anadolu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya Hakan Peker'in avukatı katılırken Peker'e platonik aşk besleyen Tuğba Balcı katılmadı. Bunun üzerine Balcı'nın yaşadığı Kocaeli Adliyesi'ne yazı yazıldı ve sanığın ifadesinin alınması istendi. Bunu da geri çeviren Balcı asıl mahkemeden önce ifade vermeyeceğini söyledi.
Geceleri uyumadan iki mesaj at, senden haber alamadan yatamam rahat. Tarihe bir bak, kime kalmış ki hayat.
Mahkeme duruşmayı ertelerken platonik aşığın bir sonraki celseye mazeretsiz katılmaması durumunda zorla getirilmesini karara bağladı.
Ama çektiğim yeter, yaptığın yanına kaldı bu sefer.